Bhagwati, öteberi aldım. Hadi şunları yerleştiriver canım. Pazarda iyi kalitede pirinç bulamadım. O yüzden fazla almadım. Haftaya daha fazla alırım, olur mu?
Su getireyim mi?
Aa, sana zahmet getir. Ne yapıyorsun? Bana bir şey mi örüyorsun yoksa?
<laughs> Hayır. Kış yaklaşıyor. Onu kızım için örüyorum. Evine giderken yanımda götüreceğim. Güzel olmuş değil mi?
Canımın içi bak. Senin kızının bunlara ihtiyacı yok. Çünkü o çok ünlü bir aileye gelin gitti. Çok varlıklı bir yere. Gerçekten kızın çok şanslı. Kayınvalidesi ona en iyi kışlık giysileri alır. Neden bunca zahmete giriyorsun ha? Zaten kızın bu ördüklerini giymez.
Sevgiyle verilmiş hediye hiçbir şeyle kıyaslanmaz. Ona sevgimi katıp yırtık bir şey versem bile mutlaka giyecektir. Zengin bir aileye gelin gittiğini biliyorum. Ama o benim kızım. Kimse bir annenin yerini tutamaz. Kızımız gerçekten çok şanslı. Kayınvalidesi onu çok seviyor. Ona kendi kızı gibi davranıyor. Ama yine de onu ben doğurdum.
Yerden göğe kadar haklısın karıcığım. Ona sevginle yavan ekmek bile versen, Anandi onu şikayet etmeden afiyetle yer. Mesele senin kızın değil. Yani bir düşünsene. Ona böyle ucuz bir hediye verirsek babaannesi ona ne söyleyecek dersin? Biliyorsun, genç bir kız evlendiği zaman onun itibarından ve ailedeki konumundan sadece anne babası sorumludur. Onlarla aynı seviyede bir aile olmadığımız için böyle ucuz bir hediyeyle gitmektense boş elle gitmemiz bence daha iyi olur.
Tamam. Bunu vermeyeceğim. Ama yine de öreceğim. Bunu kızım giymese de sorun değil Kacan. Ona bakarak ben yine de mutlu olurum. Kimse de buna laf edemez.
Sen gerçekten çok inatçısın. Kızının ardından gözyaşı dökmek için bahaneler buluyorsun. İyi sen bilirsin. <laughs> Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Kesariya Avo.